Evet, sürede olduğu için mecbur 3. videoya geçiyorum. Aslında örnek bitmiş sayılır. Şu ikinci iterasyonda dediğim gibi xn artı 2 bulmak için şuraya bir önceki değeri yazacağız. Yani xn artı 1'i yazacağız. Şu 0 0,61 26. Ondan sonra eksi kesir çizgisi şu değerin fonksiyon değeri. Bunu hemen alıp şu değeri fonksiyonun içerisine yazıp bunun da sonucunu almamız gerekiyor. Bu işlemi yine her seferinde yapmanız lazım. Yapılması gerekiyor daha doğrusu. Mesela şuraya ben sonucunu yazayım. Şunun fonksiyon sonucu nedir? Onu atmışız. Onun sonucu 0 0 değil. Eksi 0,070 81 395 diye. Budur. Bunun da fonksiyon değeri bu çıkmış. Şimdi tekrar devam edecek olursak buraya fonksiyon değerini yazacağız. Şunu yazacağız yani. Eksi 0,70 81 395 çarpı köşeli parantezi açacağız. Yani bir önceki değerimiz xn artı 1'den de bir önceki, yani xn değerimiz soruda verilen 1 1 eksi şu değerimiz. Burada da şu değerimiz 0,61 diye gidiyor. Kapattık parantezi. Aşağıda ne var? Bir öncekiyle bir ondan önceki fonksiyon değerleri. Yani şu xn artı 1 şuraya, şu tarafa yazılacak. Ondan bir önceki xn fonksiyon değerimiz nedir? Şu. Eksi 0,63. Eksi 0,63 diye gidiyor. Şurada yine eksimiz var. Eksi şu. Xn artı 1'in fonksiyon değerini buraya yazacağız. Şunu. Yani şu. Burada da eksi olduğu için bunu artı yapar. 0,070 diye gidiyor. Burada işlemleri karışabilir. Bayağı bir dikkat gerektiriyor. Şunu da sonucunu yazayım. İkinci iterasyonun sonucu da 0,56 38 38 39. Bunu da fonksiyonda yerine yazdığımızda ne oluyor? O da 0,005 18 235. Görüldüğü üzere gitgide sıfıra doğru yaklaşıyoruz.
Bu yaklaşık 4. iterasyondan sonra kökümüzü bulmuş olacağız. Bu şekilde secant metodu anlatmış olduk. Şimdi Matlab programına geçelim. Süremiz 3 dakika olmuş. Tamam. Şuradan açalım. Hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi şu iki kod satır. Buradaki iki tane şu command window penceresini temizlemek için şurada her run'a başlat bastığımız zaman şuradaki değerler gidiyor her seferinde tekrarlanması için ve değişkenlerin içeriğini sıfırlamak için gerekli olan iki komut standart olarak kullanılır MATLAB'da. Daha sonra iterasyon sayısını belirlememiz gerekiyor. Ben bayağı bir büyük girdim. 1000. Burayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İterasyon kaç tane iterasyon yapabilir maksimum? İşte 1000 tane yapabilir. 1001. yapamaz. Bunu dilediğiniz gibi yükseltip alçaltabiliriz. Sonra bize gerekli olan şey bir tane fonksiyon. Bunu kullanıcıdan, bunu kaydetmiyor mu? Kaydediyor. Kullanıcıdan istediğimiz bir tane fonksiyon gerekli bize. Ve benim bu secant metodunda iki tane başlangıç değeri var anlattığım üzere. İki tane başlangıç değerine giriyor. Ve bunu da bahsetmiştim. Hata değeri. Burada hata değeri de girebiliyoruz. Bunu Matlab hesapladığı için burada zor olan hiçbir şey yok. O yüzden bu da rahat rahat maksimum hata değerine girebiliyoruz. Yani kısacası kullanıcıdan bir tane fonksiyon, 3 tane de bir değer girmesini, iki başlangıç, bir tane hata değerine girmesini istiyoruz. Bunları nasıl tanımlayacağız? Fonksiyon, işte fonksiyonun f'si olarak f'i belirledik. Input, kullanıcıdan bilgi almak için gerekli olan komut, input diye giriş olarak MATLAB'ın komutu bu şekilde. Buraya iki tırnak içerisinde bu mavi olan kısım kullanıcının okuyacağı kısımdır. Fonksiyon giriniz. Yani buraya iki tırnak içerisinde ne yazarsanız kullanıcı onu görecektir yani. Şimdi başlattığımda denk göreceğiz. Burada da şu aslında eksi olacak. Xn eksi 2 ve xn eksi 1 değerleri. Önce xn eksi 2 değerini girecek. Başlangıç değeri. Sonra xn eksi 1'i girecek. Yine input komutunu kullanarak yaptık. Sonra biz de xn değerini bularak başlayacağız. Şuradaki xn'i. Her neyse şuradaki Maksimum hata diyor. Buraya da bir hata değeri girecek. Yani işte binde birlik hata ile hesapla. 0.001 diye bir değer girebilir kullanıcı. Maksimum hatayı. Ve bunu kaçıncı iterasyon olduğunu programın algılayabilmesi için bir sayıcı eklememiz gerekiyor. Bu da iterasyon adı altında bir sayıcı ekledik ve birden başlattık. Şu an iterasyon değişkeni 1'e eşit. Tamam. Şu diğer şurada anlattığım Newton-Raphson metodunun şunun aynısı. Alıp buraya yazıyoruz. Xn eşittir. İşte xn eksi 2, yani kullanıcının girdiği birinci başlangıç değeri çarpı işte fonksiyon değeri eksi işte yine fonksiyon değerleri, işte şu kesir çizgisi bölü şu değerler. Şu standart secant metodunun formülü. Bunu da buraya tanımladık. Ekledik. Şimdi burada display dediği bu command window'da yazılmasını istediğimiz alan için kullanılan bir komut. Mesela bunu yazdık. Yine yorum satırı haline getirdik. Şurada sonuna gidersek iki tırnak içerisinde zaten mavi oldu. Yani tablo yapmak için. Şunları ekrana yazdır dedik. İşte şuraya aslında yazdırdık. İterasyon. İşte xn eksi 2'deki değeri. Bunun xn eksi 2'nin fonksiyondaki değeri. İşte xn eksi 1 fonksiyon değeri. İşte xn'imiz ve bunun fonksiyon değerimiz. Bunu ekrana bu şekilde yazdırmak için. Hepsini sırasıyla yazdım buraya. Yani daha sonra yine ekrana niye yazdıracağız? Yine bu değerleri yazdıracağız. Şuradaki ifade mesela şu 15 dediğimiz şey şu ikisinin arasındaki farklar. 15'lik bir birim olarak boşluk bırak anlamında. Şu 7 ise 7F dediğimiz şey de noktadan sonra 7 tane basamak göster. Şuraya 10 yazarsak 10 basamak. 7 ideal olduğu için 7'yi tercih ettim. Arttırıp düşürebiliriz. İşte bu girdiğimiz değerleri şu fonksiyona yerlerinde bulup şurada ekrana Ondalıklı olarak yazdırmaya yarar şuradaki komutta. Yani noktalı şekilde tam net bir şekilde ekrana yazdırır. Sonra bunu bir loop döngüsüne, while iken loop'una sokmamız lazım. Nasıl? Bu fonksiyon değerimiz fx'in, x'in fonksiyon değeri mesela. Şuraya gelelim. Şu abs diye gözüken şu değer.